6 yaşındaki Aybüke Buğlem İstanbul Şişli'deki evlerinde şofbenden zehirlenerek hayatını kaybetmişti. Ölümünün ardından çok ciddi ihmal iddiaları gündeme geldi. İşte o iddiaları araştıran savcılık iddianameyi tamamladı ve şofben davasında sanıklar için istenen ceza belli oldu.
Aldım onu içeriye. Cik cik
Cik cik, cik cik ötsün diye.
cik cik.
Bir dizi ihmaller zinciri sonucu şofbenden zehirlenerek hayatını kaybetmişti 6 yaşındaki Aybüke Buğlem. İşte o ihmalin sorumluları hakkında emsal niteliğinde olacak bir hapis cezası istendi. Aybüke Buğlem Bayındır davasıyla ilgili savcılık bir iddianame hazırladı ve o iddianamede ölümüne sebep olan Aybüke'nin ev sahibi hakkında, yönetici ve yöneticinin eşi hakkında 15'er yıl hapis cezası istendi.
Burada çok ciddi bir ihmal ve kasıt söz konusu. Emsal olabilecek nitelikte. Yani soba bacasını kapatamazsın. Bu tüpü açmak gibidir evde. Tüpü açtığımız zaman sonuçlar olur. Aynı şekilde soba bacasını kapatıyorsun ve içeri karbonmonoksit giriyor. Küçücük bir kız ölüyor. Anne perişan.
Aybüke Buğlem 10 Şubat 2020 günü şofbenden zehirlenerek hayatını kaybetmişti. Uyandığında kızının hareketsiz yattığını gören anne hemen sağlık ekiplerine haber vermiş ama Aybüke Buğlem hayatını kaybetmişti. Anne ise 3 ay boyunca yoğun bakımda yaşam mücadelesi vermişti.
Yaklaşık 1,5-2 ay sonra söylendi çocuğunun kaybettiği. Çünkü uykulu bir biçimde soruyor, uyanıyor, kızım nerede? Böyle cevapları tabii vermek çok kolay değil bir anneye.
Aybüke Buğlem Bayır'ın hayatını kaybetmesinin ardından, yani 2 yıl geçmesinin üzerinden onun hayatını kaybettiği dairede değişiklikler oldu. İçerideki doğalgaz kombisi balkona taşındı. Binaya da dış cephe yapıldı.
Salondaki kombinin dışarıya alınması bizim olayımızın boyutlarını değiştirmiyor. Zaten bilirkişi raporunda her şey ortada. İhmallerin hepsi açık ve anlaşılır biçimde.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan ayrı ayrı hapis cezası talep edildi.
Savcılık 3 ila 15 yıl arası bir hapis talebinde bulundu. Müvekkilimiz ve merhum kızı kombiden çıkan bir gazdan zehirlenmediler. Kombinin bacasından çıkan bir gazla zehirlendiler.
Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.